yetmiş yedi bin hükümlünün sürücü belgelerinin Kamu Başdenetçiliği Kurumu'nun devreye girmesiyle yenilenme imkanı sağlandı. Hükümlüler ehliyetlerinin yenilenmesini istedi. Kurum da Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü ile görüştü ve cezaevlerinde dijital başvuru imkanı sağlandı.
Sürücü belgelerini yenilemek için son tarih otuz bir Temmuz iki bin yirmi beş. yetmiş yedi bin hükümlü de sürücü belgelerinin yenilenmesi için hem Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü hem de Kamu Başdenetçiliği Kurumu'ndan talepte bulundu. Talep kabul edildi. Kamu Başdenetçisi Mehmet Akarca, Meclis Dilekçe Komisyonu'yla İnsan Hakları İnceleme Komisyonu üyelerinden oluşan karma komisyonda sunum yaptı.
Ekipmanlarla dijital ortam imkanı sağlanmak suretiyle cezaevinde bulunan yetmiş yedi bin hükümlünün sürücü belgesinin cezalı duruma düşmeden değiştirilmesi imkanı sağlanmıştır.
Komisyonda Ukrayna'da çocukları esir düşen ailelerin başvuruları da gündeme geldi. Ailelerin kendilerine ulaştığını belirten Kamu Başdenetçisi Akarca, Kızıl Haç yetkilileriyle görüşme yaptıklarını aktardı. Ailelerin gönderdiği mektupları Rusya Ombudsmanlığı'na ilettiklerini söyledi.
Kendileriyle görüşmelerimiz devam ediyor. Çocukları esir düşen ailelerin gönderdikleri mektupları da biz Rusya Ombudsmanı'na ilettik.